Merhaba gençler, ben matematik öğretmeni Eray. Bu videoda mutlak değerli eşitsizlikler konusunu göreceğiz. Şimdi ne demek bu, bunu bir görelim. Şimdi sonucu biz çıkaralım. Şimdi mutlak x küçük eşit a demek ne demek? Bakın bunun Türkçesini yazayım. Sıfıra olan uzaklığı, sıfıra olan uzaklığı a'dan küçük ve eşit olan sayılar. Küçük ve eşit olan sayılar demek bu. Türkçesi bu. Tamam. O zaman bir sayı doğrusu çizelim mi? Bakın sayı doğrusu şu. Şimdi sıfır da burası olsun. Sıfıra olan uzaklığı a'dan küçük olan sayılar. O zaman şuraya bir tane a yapayım ben. Bakın şura bir a olsun. Şurası da ne olsun? Eksi a olsun. Şimdi şu uzaklık neresi? A demek değil mi? Burası da ne demek? A demek. Şimdi A'dan küçük veya eşit olsun demek. Bakın ha, o zaman nereler olur buralar? Şuralar olur. Bakın gördünüz mü? Sıfıra olan uzaklığı A'dan küçük olanlar buralar. Şu taradığım yerler bakın buralar. Gördünüz mü? Peki bunu matematiksel olarak nasıl ifade ederiz? Ya A'dan küçük olacak ya da eksi A'dan büyük olacak. Ha, işte eğer mutlak x küçük eşit A ise o zaman ya eksi A'dan büyük olacak ya da ne olacak? A'dan küçük olacak. Gördünüz mü? Mesela örnek işte mutlak x küçük eşit 2 ise o zaman ne olacak? Eksi 2 ile 2 arasında olmuş olacak. Gördünüz mü? Olay tamamen nedir? Budur. Bir değeri de büyük olursa ne olur? Şimdi bu ne demek? Sıfıra olan uzaklığı, sıfıra olan uzaklığı A birimden büyük olan sayılar. Büyük ve eşit. <clears throat> Ve eşit olan sayılar demek. O zaman sayı doğrusunu çizelim hadi. Şimdi burası 0 olsun. <clears throat> Tamam. Peki A ve eksi A neresi? Şurası A olsun. Burası da eksi A olsun. Yani şurası A birim, burası da A birim. Şimdi sıfıra olan uzaklığı A'dan büyük olacak. Ha, büyük olan yerler nereler biliyor musunuz? İşte bakın şuralar. A'dan büyük. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Ya A'nın sağında kalır ya da eksi A'nın solunda kalır. Ha, o zaman mutlak x büyük eşit A ise O zaman ya x a'dan büyüktür eşittir ya da eksi a'dan küçük eşittir. Gördünüz mü? Olay tamamen bu. Örnek <clears throat> mesela mutlak x büyük eşit 2 olsun ya da büyüktür de olabilir. Yani illa eşit olmak zorunda değil. Şöyle büyüktür diyelim. O zaman ne olacak? Ya x 2'den büyük olacak ya da x küçüktür eksi 2 olacak. Ama dikkat edin, mutlak mesela x eksi 1 küçüktür 2 olduğunda bu ne demekti? Eksi 2 ile x eksi 1 2 arasında demekti. Ya da işte mutlak x eksi 1 büyüktür mesela 3 olsun diyelim. O zaman x eksi 1 3'ten büyük ya da eksi 3'ten ne olacak? Küçük olmuş olacak. İşte mutlak değerli eşitsizlikler konusu budur. Kazanım testinde görüşürüz.